Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımıza ondalık gösterimle devam ediyoruz. Yine kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. E, kitabımız bir örnekle başlamış. Aşağıda bazı kesirlerin ondalık gösterimleri ve bu ondalık gösterimlerin okunuşları verilmiştir. İnceleyelim demiş. Bakın dokuz bölü onu burada onun bir sıfır olduğu için virgülden sonra bir basamak olacak şekilde sıfır tam onda dokuz olarak yazmış ve okumuş. bir tam yirmi beş bölü yüzü de çocuklar bakın paydamız on yüz bin olduğunda ondalık gösterime çevirebiliyoruz. Burada bir tam kısma yazılmış. Virgülden sonra da yüzün iki sıfır olduğu için iki basamak yazılarak yirmi beş oraya yazılmış. Bu şekilde ondalık gösterime çevrilmiş. on iki tam altı bölü bini de yine on iki tam kısma yazıldıktan sonra virgülden sonra üç basamak olacak. altıyı oraya sıfır sıfır altı olarak yazmış. on iki tam binde altı şeklinde de okunuşunu göstermiş kitabımız. bir bölü ikiyi ondalık gösterime çevirirken paydamız on olmadığı için genişleterek öncelikle on yapacağız. Sonrasında da sıfır tam onda beş olarak yazacağız. Biraz sonraki çalışmalarımızda daha iyi anlayacaksınız. on dört bölü beşi de iki tam dört bölü beş olarak tam sayılı kesire çevirdikten sonra paydası on olacak şekilde iki ile genişletilmiş. iki tam sekiz bölü on olduktan sonra ondalık gösterim olarak yazılmış. Şimdi çalışmalarımızda daha net anlayacaksınız. Birinci çalışmayla başlayalım. Aşağıda verilen kesirlerin ondalık gösterimlerini yazınız. Bakın sıfır tam, tamı yok. sıfır tam diyeceğiz. Virgül yazacağız. Sonrasında paydaya bakacağız. Paydamız on olduğu için virgülden sonra bir basamak olacak. yediyi de oraya yazacağız. sıfır tam onda yedi olacak. doksan altı bölü yüzü yine tam kısmında tam sayı olmadığı için sıfır tam yazacağız. yüzün iki tane sıfır olduğu için virgülden sonra iki nokta yazıp doksan altıyı buraya yerleştireceğiz. Peki yüz seksen altı bölü bin yine sıfır tam. binin üç tane sıfırı var. Virgülden sonra üç basamak olacak. yüz seksen altıyı buraya sıfır tam binde yüz seksen altı olarak yazacağız. bir tam altı bölü on da tam kısma bir yazılacak. Çünkü bir tamı var. Sonrasında onun bir sıfır olduğu için virgülden sonra bir basamak olacak. altıyı yani paydaki sayıyı da oraya yazacağız. yedi tam yüzde kırk ikiyi de yedi virgül yüzün iki sıfırı var. Virgülden sonra iki basamak olacak. kırk iki buraya yazılacak. dokuz tam binde yüz yirmi dördü de dokuz virgül bir, iki, üç basamak olacak. yüz yirmi dört buraya yazılacak. on yedi bölü bin yazılırken tam kısmında sayı yok. sıfır tam yazacağız. binin üç tane sıfır olduğu için virgülden sonra üç basamak olacak. on yediyi buraya sıfır on yedi olarak yazacağız. on dokuz bölü onu ise çocuklar bakın virgül yazacağız. Bileşik kesirlerde böyle olursa onun bir sıfırı var. Virgülden sonra bir basamak olacak. Bu on dokuzun bir basamağı virgülün sağında, bir basamağı da virgülün önünde olacak. Bir tam onda dokuz olarak yazabiliriz.
Burada da seksen altı bölü on sekiz virgül altı yazılacak. Neden? Çünkü onun bir sıfırı var. Virgülden sonra bir basamak olacak. E seksen altıyı yazarken seksen altının altısını virgülün sağına yazacağız. yüz yirmi dokuz bölü yüzde virgülden sonra iki basamak olacak. E burada yüz yirmi dokuz üç basamaklı, bir virgülün önüne yirmi dokuzda virgülün sağındaki iki basamağa yazılacak. iki bin sekiz yüz elli üçte iki bin sekiz yüz elli üç bölü binde üç tane sıfır var binde virgülü yazacağız. Virgülden sonra üç basamak olacak. iki bin sekiz yüz elli üçün sekiz yüz elli üçünü virgülün sağına, ikiyi de tam kısma yazacağız. İsterseniz bunu anlamadıysanız tam sayılı kesre çevirdikten sonra da yazabilirsiniz. iki bin iki bölü binde virgülün sağında üç tane basamak olacak. Çünkü binin üç sıfırı var. iki bin ikiyi sıfır sıfır ikisi burada olacak şekilde virgülün önüne de iki tam olacak şekilde yazacağız. Evet, aşağıda verilen kesirlerin ondalık gösterimlerini yazınız demiş. Paydamız on, yüz, bin değilse genişleterek veya sadeleştirerek on, yüz, bin haline getireceğiz. bir bölü dördü yirmi beşte genişletirsek yirmi beş bölü yüz olur. sıfır tam yüzde yirmi beş olarak yazarız. üç bölü beşi iki ile genişlettiğimizde paydası on olur. onda altıdır. sıfır tam onda altı şeklinde yazılır. dokuz bölü yirmide yirmiyi beş ile çarptığımız zaman ne olacak? yüz olacak. Tabi paydayı çarpıyorsak payını da çarpacağız. beşte de dokuzu çarparız. kırk beş olur. sıfır tam yüzde iki tane sıfır var. kırk beş olarak yazacağız. üç bölü on beşte ise ne yaparız? Önce sadeleştiririz. üçe bölelim bir. on beşi de üçe bölelim beş. bir bölü beş olduktan sonra iki ile genişletiriz. iki bölü on olur. Sonrasında da sıfır tam onda iki olarak yazılır. dokuz bölü on sekizi yine sadeleştirelim. dokuza bölünür payı ve paydası. bir bölü iki olur. Sonra beş ile genişleterek beş bölü on yazarız. beş bölü on da sıfır tam onda beştir. on bir bölü yirmi beşte dört ile genişletirsek kırk dört bölü yüz olur. sıfır tam virgülden sonra iki basamak olacak. kırk dört buraya yazılacak. sıfır tam yüzde kırk dört olarak yazılır. on yedi bölü elliyi iki ile genişletirsek otuz dört bölü yüz olur. sıfır tam yüzde otuz dört olarak yazılır. bir tam bir bölü beşi iki ile genişletirsek bir tam iki bölü on olur. bir tam kısma yazılır. onun bir sıfırı var. Virgülden sonra bir basamak olacak. Paydaki sayıyı da virgülün sağına yazacağız. bir tam onda iki olarak ondalık gösterime çevrilmiş olur. iki tam dokuz bölü yirmi beşte dört ile genişletirsek paydamız yüz olur. dört kere dokuz otuz altı, dört kere yirmi beş yüzdür. Bunu da iki tam yüzde otuz altı olarak yazarız. on yedi bölü dördü yine genişleterek paydasını yüz yapmak için yirmi beş ile çarparız. yirmi beş ile dördün çarpımı yüzdür. yirmi beş ile on yedinin çarpımı da şurada çarpalım.
beş kere yedi otuz beş, elde var üç. beş kere bir beş, üç de elde sekiz. iki kere yedi on dört, elde var bir. iki, üç. beş, on iki, elde var bir, dört. dört yüz yirmi beştir. dört yüz yirmi beş bölü yüz tam sayıda e, kesre çevrilerek de yazılabilir. Ancak ne demiştim? Virgülü yazdıktan sonra yüzün iki sıfırı var. Virgülden sonra iki basamak olacak. dört yüz yirmi beş üç basamaklı. E yirmi beşini sağ tarafa, dördü de tam kısma yazarak dört tam yüzde yirmi beş olarak ondalık gösterime çevirmiş oluruz. bir tam bir bölü yirmiyi beşte genişletelim. bir tam beş bölü yüz olur. Sonrasında bir tam dedikten sonra virgülden sonra iki basamak olacak. beşi oraya sıfır beş olarak yazacağız. bir tam yüzde beş olarak okunur. Yine paydamızı yüz yapalım. beşte genişletelim. iki tam beş çarpı yüz yetmiş nedir? seksen beştir. seksen beş bölü yüz olur. Bunu da iki tam yüzde seksen beş olarak ondalık gösterime çeviririz. Üçüncü etkinliğimiz aşağıda verilen ondalık gösterimlerin okunuşlarını yazınız demiş. Öncelikle tam kısmını okuyacağız çocuklar. sıfır tamı var. sıfır tam dedikten sonra bakın virgüle geleceğiz. Tam diyeceğiz. Virgülden sonra bir basamak varsa bakın onun bir sıfırı var. Onda iki diye okuyacağız. Burada da bir tam onda yedi şeklinde okuyacağız. Virgülden önce bir dedikten sonra virgüle geleceğiz. bir, virgüle geldik, tam yazacağız. Sonra virgülden sonra bir basamak var. Demek ki onda, onda yedi şeklinde okuyacağız. Buradaki rakamı okuyoruz. Evet, burada da virgüle gelmeden önce sekiz var. sekiz diyeceğiz. Virgüle geldik, tam diyeceğiz. Sonrasında bakın virgülden sonra iki basamak var. iki basamak varsa yüzün iki sıfır olduğu için yüzde demektir. Eğer basamak adlarını bilmiyorsanız yüzde dedikten sonra da ikiyi okuyacağız. Evet, dört tam virgüle geldik. dört tam dedik. Virgülden sonra üç basamak var. Demek ki bu üç sıfırlı birin payı. Yani paydasında üç sıfırlı bir var. O da bindir. binin üç sıfır olduğuna göre binde dört yüz yirmi beş diyeceğiz. Burada da virgülden önce on var. on tam dedikten sonra yine virgülden sonra üç basamak olduğu için binde dedikten sonra buradaki sıfır sıfır üç sayısını üç olarak yazacağız. Bu şekilde okuyacağız. Dördüncü sorumuz aşağıda okunuşlar verilen ondalık gösterimleri yazınız demiş. Bakın burada tam var. Ne yapacağız? Tam, tam dedikten önce çocuklar yedi var. yediyi yazıp virgül koyacağız. Sonrasında da onda üç demiş. Bir tane basamak olacak virgülden sonra üçü oraya yazacağız.
dört tam demiş. dört virgül yazacağız. yüzde on yedi dediği için virgülden sonra iki tane basamak olacak. Yüzde dediği için on yediyi buraya yazacağız. on altı tam on altı virgülden önce yazılacak. Yüzde bir de yüzde iki sıfır olduğu için virgülden sonra da iki nokta koyalım. iki basamak olacak. biri buraya sıfır bir olarak yazalım. beş tam virgül binde iki yüz on üç, binde dediği için üç basamak olacak. iki yüz on üç buraya yazacağız. sekiz tam binde otuz dört, bin dediği için üç tane basamak olacak virgülün sağında. otuz dört yazacağımız için buraya sıfır otuz dört şeklinde yazacağız. Evet, diğer bir çalışmamızda aşağıdaki modellenmiş kesirlere karşılık gelen ondalık gösterimleri yazınız demiş. Öncelikle kesir olarak yazacağız. Sonra ondalık gösterime çevireceğiz. Bu modelde üç, altı, dokuz, on iki parça var. on ikiyi paydaya. Bakın dokuzu boyandığı için paya da dokuz yazacağız. Sonrasında da paydasını on, yüz, bin olacak şekilde genişletip sadeleştirip ayarlayacağız. Ondalık gösterime çevireceğiz. Çocuklar öncelikle dokuzu ve on ikiyi üçe bölelim. Paydamız dört olur, payımız da üç olur. Sonra dördü yirmi beş ile çarptığımızda yüz olduğu için yirmi beş ile genişletelim kesrimizi. dört çarpı yirmi beş yüz, üç çarpı yirmi beş de yetmiş beş olur. Bunu da sıfır tam yüzde yetmiş beş olarak yazarız. İkinci modelimizde şekil dört parça, sekiz parçaya bölünmüş. Paydamız sekiz, ikisi boyanmış, payımız da iki olacak. iki bölü sekiz. Bakın paydası sekiz ise ister bunu sadeleştirip dört yapıp öyle yapın. İsterseniz yüz yirmi beş ile çarpabilirsiniz. sekiz ile yüz yirmi beşin çarpımı bindir. iki ile yüz yirmi beşin çarpımı iki yüz ellidir. Sonrasında sıfır tam binde iki yüz elli olarak yazılır. Virgülden sonra ondalık kısımda en sağdaki sıfırların bir değeri yoktur çocuklar. Yani sıfır tam yüzde yirmi beş olarak da yazabilirsiniz. İsterseniz burada da sadeleştirebilirsiniz. İsterseniz iki bölü sekizi bir bölü dört olarak sadeleştirir. Sonra paydasını yüz yaparak da ondalık gösterime çevirebilirsiniz. Diğer bir modelimizde iki, dört, beş, iki, dört, beş, yirmi beş parçaya bölünmüş. Kaç parçası boyanmış? üç, dört, altı parçası boyanmış. Genişletelim dört ile. yirmi dört bölü yüz olur. Bunu da sıfır tam yüzde yirmi dört olarak yazarız. Altıncı çalışmamız aşağıdaki sayı doğrularında belirtilen kesirlere karşılık gelen ondalık gösterimleri yazınız demiş. Evet, sayılarımız beş ile altı arasında. Öncelikle kesir olarak bir yazalım. beş ile altı arası kaç parçaya bölünmüş? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parçaya bölünmüş. Yani ilk sayımız beş tamdan sonra on parçaya bölünen aralıkta beş tamdan sonra üç parça daha gelmiş. Payımız da üçtür. beş tam üç bölü ondur. Buraya beş tam onda üç şeklinde yazarız.
Diğer sayımızda yine beş tamı var. Aralık ona bölünmüş beş ile altının aralığı arası. Kaç tane ilerlenmiş beş tamdan sonra? dokuz tane. Payımız da dokuz olacak. Buraya da beş tam onda dokuz yazarız. Diğer sayı doğrumuzda ise iki tam onda dört, iki tam onda beş, iki tam onda altı şeklinde gitmiş. Çocuklar burada iki tam onda dörtten sonra bakın yine çizgiler var. Biz bu çizgileri ondalık gösterimle çevirirken virgülden sonra sayının ondalık kısmında en sağ tarafa sıfırlar ekleyebiliriz. Bakın buraya sıfırlar ekleyebiliriz. iki tam onda altı ile iki tam yüzde altmış, iki tam onda beş ile iki tam yüzde elli aynı sayılardır. Dolayısıyla iki tam yüzde kırktan sonra buraya iki tam yüzde kırk bir, buraya iki tam yüzde kırk iki bu şekilde geliriz. iki tam yüzde elliden önce şu sayı iki tam yüzde kırk dokuzdur. Sonrasında ise iki tam yüzde elli bir, elli iki. Burası da iki tam yüzde elli iki olarak yazılabilir. Evet, bu konumuz da burada bitiyor. Bundan sonraki konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımıza yayınlamaya devam ederiz. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.